Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Değerli kardeşlerim, takipçilerimiz, cumanız mübarek olsun. Bugünkü cuma sohbetimizde haftaya Perşembe günü Regaib Kandili ve Üç Aylar başlıyor. İnşallah kısaca Regaib Kandili'nden ve Üç Aylardan bahsetmeye çalışacağım. Biliyorsunuz hayatımız bir nevi e, trafik yolculuğu gibi. Trafik yolculuğunda yolda bizi ikaz eden trafik işaret ve levhaları vardır. Dinimiz İslam'da Kur'an-ı Kerim ve Peygamberimiz Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem aracılığıyla bizleri ikaz eder, bizleri uyarır. Ayet-i kerimelerle, Peygamberimizin sünnet-i seniyyesiyle bizler ikaz ediliriz. Emri bil maruf, nehy anil münker bundan dolayı dinimizde en başta konulan yapmamız gereken vazifelerdendir. İşte dünya yolculuğunda bize hazır, ahirete hazırlık bağlamında sunulan bazı imkanlar, fırsatlar vardır. Dünya ahiretin tarlası, bu üç aylar ve Regaib Kandili gibi günlerde aslında bize sunulan fırsatlar, imkanlardır. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem el keyyisu men dâne nefseh ve amile lima ba'del mevt buyuruyor. Akıllı kişi kendini hesaba çeken ve ölümden sonrası için hazırlık yapandır. Akılsız kişi ise e, günah işleyen ve Allah'ın rahmetini umandır buyuruyor. Değerli kardeşlerim, bizler kendimizi bir muhasebe, bir murakabe yapma anlamında bu üç aylar, kandil günleri bize imkanlar, fırsatlar sunmaktadır. Üç aylar kandiller halkasıyla başlar, Regaib kandiliyle başlar ve Berat kandili, Ramazan ayı ve Kadir gecesiyle bu kandiller halkası zirveye ulaşır. Zamanın her anı kuşkusuz değerlidir ve boşa geçen zamanın telafisi mümkün değildir. Zaman bir kılıçtır, sen onu kesmezsen o seni keser sözü bize bunu hatırlatır. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem de insanların değerini, kıymetini bilmediği iki şey vardır. Es-sıhhatu vel ferâg, sıhhat ve boş vakit diyerek buna dikkat çekmektedir. Ancak bazı zamanlar, bazı vakitler diğer vakitlerden daha kıymetli, daha değerlidir.
Regaib kandili olan ve üç aylar olarak anılan rahmeti, bereketi, mağfireti bol olan manevi bir iklime, mevsime girişimizin habercisi olan bu kandiller bize fırsatlar sunmaktadır. Milletimizin kandil olarak adlandırdığı bu geceler bir nevi gönül evlerimizi aydınlatan ışıklardır. Regaib gecelerinde dua etmek, tevbe ve istiğfarda bulunmak, bu geceyi mübarek kabul ederek çeşitli ibadetlerle geçirmek genel olarak alimlerimiz tarafından bize tavsiye edilen hususlardandır. Regaib gecesinin diğer gecelerden farklılığı üç ayların habercisi olmasıdır. Üç aylar Recep, Şaban, Ramazan aylarıdır. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem Allahümme barik lena fi Recebe ve Şaban ve bellighna Ramazan. Ya Rabbi bizi, bize Recep ve Şaban'ı mübarek kıl ve bizi Ramazan ayına ulaştır diye bu mevsimlerde çokça dua ederdi. Şüphesiz bu mevsimleri mübarek kılan Ramazan ayı ve Ramazan ayını da mübarek kılan Kur'an'dır. Ondan dolayı Kur'an'a özellikle bir alaka, ilgi, okuma ve anlamaya çalışma konusunda gayret sarf etmeliyiz. Bu günler ve geceler değerli kardeşlerim, kendimizi denetleme, değerlendirme imkanları sunmaktadır. Onun için muhasebe, murakabe aylarıdır dedik. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem Recep ayında nafile ibadetleri artırmış, hatta oruç tutmasıyla ilgili Abdullah bin Abbas'tan rivayet edilen bir hadisi şerifte bir oruç tutmaya başlar, zannederdik ki bir daha terk etmeyecek. Oruç tutmayı bırakır, zannederdik ki bir daha tutmayacak denilmiştir. Yine Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem "Hamsu leyalin la turad la turaddu fihinne da've." Beş gece vardır ki bunlarda edil yapılan dualar geri çevrilmez buyurmuştur. Bunlardan birincisi Recep'in ilk gecesi olan Cuma gecesi, yani Regaib gecesi. İkincisi Şaban'ın ortasında bulunan gece, yani Berat gecesi. Üçüncüsü Cuma geceleri. Dördüncüsü Ramazan bayramı gecesi. Beşincisi de Kurban bayramı geceleridir buyurmuşlardır. Değerli kardeşlerim, üç aylar Regaib kandiliyle başlayan, bin aydan daha hayırlı Kadir gecesiyle zirveye ulaşan, kandiller zincirini içerisinde barındıran, Ramazan bayramıyla da maddi ve manevi anlamda bayrama dönüşen manevi yükseliş ve bağışlanma aylarıdır. Bunun için üç aylarda sadece namaz, oruç, Kur'an okuma değil, Geniş manada ibadet sayılan her türlü yararlı işi çoğaltma zamanlarıdır. Öyleyse değerli kardeşlerim, üç aylarda gireceğimiz bu manevi iklimi fırsat bilerek aramızdaki çekişmeleri, kin ve kırgınlıkları bertaraf etmeli, elimizi ve gönlümüzü uzanabileceğimiz herkese açmalı, yüce dinimizin bizden istediği sevgi ve gönül huzuru ortamının kurulmasına, kardeşlik ve beraberliğimizin güçlenmesine, insani ve ahlaki meziyetlerimizin yeşermesine gayret sarf etmeliyiz. Ve ahiru da'vahum enilhamdülillahi rabbil alemin.